Kerem? Kerem? Aman ya.
Nereye gidiyoruz peki?
Vallahi gidince göreceksin.
Alo, Barış neredesin?
Bilmem. Buralardayım.
Yalnız mısın peki?
Ben hep yalnızım. Yani yalnız oturuyorum.
Kerem nerede biliyor musun?
Kerem nerede? Güzel soru.
Sen iyi misin? Ya sesin kötü geliyor sanki.
Kerem nerede? Düşünelim. Nerede olabilir acaba?
Ya tamam sen boş ver Kerem'i. İyi misin onu söyle.
Değilim. Evin önündeyim. Donarak ölmeyi bekliyorum.
Deme öyle ya.
Ne diyeyim peki?
Tamam bak ben şimdi geliyorum. Sen eve gir beni bekle olur mu?
Ne kalacak geriye savrulmuş günlerimizden? Bizden diyorum, ikimizden. Ne kalacak?
Ah gel.
Nasıl bir trafik var biliyor musun?
Tahmin ederim.
Yeni yıla da arabada girdim, iyi mi? Bu sene gezeceğiz artık.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi seneler.
Size de.
Neredeydin sen?
Sen neredeydin?
Ben buradayım. 12'ye 20 kala geldim. Sadece yılbaşına beraber geçirebilelim diye. Burada seni bekliyorum. Sen neredeydin?
Ya bırak Allah aşkına Tülin ya.
Cihan. Neredeydin?
Nerede miydim?
Evet çok basit. Neredeydin?
Ben buradaydım.
Hı.
Şurada mal gibi oturdum. Ondan sonra biliyorsun yemek hazırladım, sen de gördün. Oturdum, oturdum, bekledim, bekledim. Ondan sonra da çıktım. Demet'e gittim, tamam mı?
Güzel. Demek ki ikiniz yani.
Tayfun da vardı. Oldu mu?
Oldu, güzel bir akşam geçirmişsin sen kalabalık. Ben burada yalnızdım. Şimdi niye bana trip atıyorsun onu anlamadım ben.
Hay Allah'ım ya. Yahu ben sana sordum, sordum. Sen iki tane sahnem var dedin. Saat 6'da geleceğim dedin. Ne oldu? Hani yılbaşını beraber kutlayacaktık? Ne oldu?
Bağırma. Bağırma. Anlamıyorsun çünkü. Neden anlamıyorsun bilmiyorum. Yani niye kendini benim yerime koymuyorsun? Bir kere empati yapsan, düşünmeye çalışsan, anlamaya çalışsan olmuyor mu?
Gerçekten anlamıyorsun. Bak üstüne gitmiyorum. Alttan almaya çalışıyorum ama olmuyor yani. Farkında mısın? Olmuyor.
Çok güzel. Niye konuşuyoruz ki biz bunları? Yıllardır bir yere varamadığımız bir konuşma. O yüzden ben yatıyorum. Teşekkür ederim. Harika bir yılbaşı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.